Ayşe'cim.
Vediye abla nasılsın?
İyiyim canım, iyiyim. Nasıl olayım işte. Aklım sizde kaldı. Asıl siz nasılsınız? Geldi mi Feraye?
Geldi. Hiç sorma, ortalık yangın yeri. Normale döner miyiz? Konakta huzur olur mu bundan sonra hiçbir fikrim yok.
Asıl benim neler yaşadığımı bir bilsen. Yıllar geçse de acısına alışamadığım kardeşimin yaşadığına sevinemiyorum, düşünsene.
Haklısın. Neredesin? Buraya gelsene, kahve içeriz.
Ay yok güzelim yok, Allah aşkına, bir de ben gelirsem oraya işler iyice çığırından çıkar. Betül sağ olsun bize evini açtı. Buradayız şimdilik. Müsait olursan sen gel. Vediye abla gelsin. Ha bak o da işaret ediyor, gelsin diyor.
Çok selam söyle Betül'e. Tamam. Bugün bir yere uğrarım yanınıza.
Tamam, selam söylüyor. Hadi görüşürüz canım.
Görüşürüz.
Geliyor mu? Ha, gelecek.
Yine mi ya? Almayayım ya. Ne olur ne olmaz.
Biz abinden önce Ferit'le nişanlıydık biliyor musun?
Ne?
Vallahi. Birine duygun bitti mi? Arkana değil önüne bakacaksın. Seni seven orada çünkü.
Ben tam anlayamadım ama.
Şimdi senin abin küçüklüğümüzden beri bana aşıktı tatlım. Ama ben manyak gibi Ferit'in peşinde koşuyordum. Gençlik, cahillik işte. Neyse ki Ayşe aramıza girdi de ben Yaman'ın kıymetini anladım.
Bayağı heyecanlı bir hikayeymiş.
<laughs> Konakta heyecan bitmez. Neyse yani sonuç olarak bütün aşk hikayeleri birbirine benziyor. Önce çarpılıyorsun, 2.80 yere yatıyorsun. Ondan sonra ayağa kalkacak gücü kendinde buldu mu... Püf, bütün dertler bitiyor. Senin üstüne başına bir şeyler bulalım. Konağa yakışman lazım. Dene bakalım olacak mı?
Bunları bana mı veriyorsun?
Evet. Beğenmedin mi?
Yok, beğendim, çok beğendim. Hepsi çok güzel ama marka bunlar bayağı pahalıdır.
E marka giymek senin de hakkın. Güzel kızsın. Bu sana çok yakışacak. Hatırladın mı?
Abimin eşini çok merak ettiğim için peşine düştüm. O mağazaya girdiğini görünce ben de girdim. Kızmadın değil mi?
Dobrayız. Sevdim. Bunu da al sen bence. Olmuyor bana. Hamileyim ya.
Ya çok teşekkür ederim.
Hadi dene.
Bulaşığı bitireydik ya İlkin.
Yemeğe girişim Kezban abla, görmüyor musun ya? Hande Hanım çeşit çeşit yemek istedi. Yetiştiremezsem canıma okur vallahi.
Ben size yardım edeyim.
Olur mu hiç? Siz misafirsiniz. Yani misafir değil de evin hanımı sayılırsınız. Öyle değil mi Kezban abla?
Gerek yok Feraye Hanım, biz hallederiz.
Ay ben rahat edemem zaten, alışık değilim. Bulaşıkları ben halledeyim, siz yemeğinizi yapın.
Kezban abla, bu eldivenin kime ait olduğunu biliyor musun? Konağın önünde buldum.
Bakayım. Azade Hanım'ın olabilir, ona bir sor istersen. Ama erkek eldivenine de benziyor. Ferit Bey'in de olabilir. Sinan Bey'in değildir, o eldiven takmaz. Sen biliyor musun?
Yok, daha önce hiç görmedim.
Neyse sorup bulurum bir şekilde. Tamam, teşekkür ederim Kezban.
Feraye Hanım nereye gitti?
Bilmem.
Ay, alo Bahtiyar. Ay, başımız dertte. Bu o siyah eldivenin tekini Ayşe bulmuş. Ortalıkta dolanıyor kimin bu diye.
Ya her bulduklarını kanıt mı sayacak bunlar? Sakin ol. Bak böyle panik yaparsan herkesi işkillendirirsin diyeyim sana.
Ya anlamıyorsun. Hala üzerinde kan lekesi var. Ferit'e vereceğim dedi. Eğer Ferit o lekeyi görürse o zaman başımıza geleni gör.
Ya zorla kendini ele vereceğim be Feraye. Bir eldivenden ne çıkar? Korkma bu kadar.
Ya nasıl korkmayayım? Ha, o eldiven polisin eline geçerse o zaman her şey ortaya dökülür. Katil diye beni içeri atarlar. Ay Allah korusun. Arabayı nereye götürdün?
Ha, araba burada. Tamam, şimdi sen kapa telefonu. Ben şu eldiveni nasıl alırız oradan bir düşüneyim bakayım.
Tamam acele et, tamam mı?
Adnan'ı sen mi öldürdün?
Ya saçmalama Pınar.
Soruma cevap ver. Adnan Sancakzade'yi sen mi öldürdün? Duydum seni. Katil diye içeri atarlar beni dedin. Sen öldürdün onu. Anne nasıl yaparsın bunu? Sen hapse girersen ben ne yaparım hiç düşünmedin mi? Konaktan da kovarlar o zaman bizi. Her şey başlamadan senin yüzünden bitti.
Ya tamam Pınar, sus yeter artık.
Pınar, sen ağlıyor musun? Biri bir şey mi yaptı, kötü bir şey mi söyledi?
Ay yok canım öyle biraz atıştık. Olur öyle ana kız arasında. Kocaman oldu hala sulu gözdür bu. Önemli bir şey değil.
İyi bakalım, tamam. Anneyle didişmenin en güzel yanı barışma faslı derler. Eğer annenin kalbini kırdıysan, üzdüysen bir gönlünü alırsın. Hı?
Alırım tabii.
Alır alır.
Tamam, ben holdinge gidiyorum. İşlerim var. Numaram var zaten sizde, bir şey olursa ararsınız beni. Tamam. Hande de burada. Görüşürüz.
Abi, görüşürüz.
Görüşürüz.
Anne bir çuval inciri berbat ettin ya. Oğlunun sana böyle iyi davrandığına bakma. Katil olduğunu öğrendiği zaman ilk o koyacak kapının önüne bizi. Sen nasıl böyle bir şey yaparsın? Sen benim hayallerimi nasıl yıkarsın ya?
Kızım sen beni mi düşünüyorsun kendini mi? Kim dedi sana hayal kur diye? Bir çöp beklentimiz bile olmayacak demedim mi ben sana?
Sen benim daha ne hayal kurduğumu bilmiyorsun. Ne istediğimi bilmiyorsun ki. Bir kez olsun sordun mu anne?
Kızım ben seni tek başıma büyüttüm. Kimseye muhtaç etmedim. Süründürmedim.
Sağ ol.
Ne bunlar? Ha?
Hande yengem verdi. Konağa yakışmam gerekiyormuş. Anne. Anne.
Kalp Yarası ATV'de.